T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Payitaht Abdülhamid'de göremeyeceğiniz Ayastefanos ayrıntıları başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda ayrılıkçıların Donbas bölgesinde ilan ettiği iki cumhuriyetin bağımsızlığını tanıması ve buraya askeri güç göndermesinden sonra Türkiye'de Rusya konusu yeniden tartışılmaya başlandı. Ruslar bölgelerinde güç kazanmaya başladıktan sonra Akdeniz'in kapısı olarak gördükleri Osmanlı'yla on altıncı yüzyıldan itibaren pek çok savaşa girdi. İlk olarak ikinci Selim zamanında bin beş yüz altmış sekiz bin altı yüz yetmiş bir yıllarında yaşanan Astrahan seferlerinde karşı karşıya gelindi. Bu savaş Rusların açık bir zaferiyle sonuçlandı. Taraflar bin dokuz yüz on sekize kadar on üç kez karşı karşıya geldiler. Savaşlarda zafere giden taraf üçü hariç hep Rusya oldu. Osmanlı'nın batılı müttefikleriyle yaptığı Kırım Savaşı'nı bir kenara bırakırsak Ruslara karşı kazanılan son savaş bin yedi yüz otuz beş bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşı'ydı. Bu savaşlarda Osmanlı çok asker ve toprak kaybetti. Ancak Osmanlı hiçbirinde eskilerin doksan üç Harbi dedikleri bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki kadar açık bir hezimete ve aşağılanmaya uğramadı. Esasında bu savaşın sonuçları kadar yürütülme süreci de yürek acıtır. yirmi üç Nisan bin sekiz yüz yetmiş yedi'de ikinci Abdülhamit Sadrazam Ethem Paşa'yı huzura çağırır ve şunları söyler. Rusya Çarlığı'yla barışı korumak için elimizden geleni yaptık. Fakat çabalarımız sonuçsuz kaldı. Vatanın korunması ve devletin kırılmak istenen onurunu korumak amacıyla savaşa mecburuz. Durumu bütün yönleriyle yarın Meclis-i Mebusan'da açıklayınız. Düşman kuvvetli ve hazırlıklı. Elden gelen her tedbirin alınması Allah ve tarih huzurunda borcumuzdur. Rus Çarı ikinci Alexander, Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yirmi yedi Edirne Antlaşması'na uymadığını, ülkesinin doğal haklarına saygı göstermediğini, egemenliği altındaki Slavları yok ettiğini, onların can ve mal güvenliklerini yok saydıklarını gerekçe göstererek savaş başlattı. Ruslar hem Kafkas cephesinden hem de Balkanlardan saldırıya geçti. Başlangıçta iki tarafta da Rusları durduracak savunmalar yapıldı. Doğu cephesinde Gazi Ahmet Muhtar Paşa Rusları durdurduğu gibi onlara büyük kayıplar da verdirdi. Ancak bu sırada Ahmet Muhtar Paşa'nın zaferden sonra İstanbul'a gelip iyileştiği belirtilen eski padişah beşinci Murad'ı yeniden tahta geçireceği yolunda Yıldız Sarayı'na jurnalde bulunuldu. Amcası Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilip öldürülmesi, ağabeyi Murat'ın hal edilip hapsedilmesinin korkusunu taşıyan ikinci Abdülhamit, benzeri bir olayın kendi başına geleceğinden korkuyordu. Bundan dolayı ülkeyi baskı ve sansürle yönetme yolunu seçmişti.
Yapılan jurnalden sonra Gazi Ahmet Muhtar Paşa onurlandırılarak cepheden merkeze alındı. Ardından da İstanbul'a dönmemek üzere on yedi yıl Mısır'a gönderildi. Bu hamle sonrasında Doğu cephesi çöktü. Ruslar Kars, Ardahan, Artvin ve Batum'u alarak Erzurum'a kadar geldi. Ancak sansür sayesinde İstanbul, Rusların Erzurum'a kadar işgal edildiğini yıllar sonra ikinci Meşrutiyet'le birlikte öğrenebildi. Benzeri bir durumda Batı cephesinde yaşandı. Rus ordularının Balkanlarda saldıracağı tek yer Osmanlı hakimiyetinde olan Romanya'daki Siret, Sava Nehri'ydi. Burada savunma hattı oluşturulup önemli bir direniş sağlandı. Sırbistan ve Karadağ'da isyancılar bastırıldı. Başta Osmanlı'nın yanında olan Romanya Kralı birinci Karol bir süre sonra Rusların tarafına geçti. Osmanlı bu kez savunma hattını bugün Bulgaristan sınırları içerisinde yer alan Plevne'de kurdu. Vidin'deki Osmanlı kuvvetlerinin komutanı Osman Nuri Paşa, askerin konuşlandırılması ve savunma hatlarının oluşturulmasında isabetli tercihler yaptı. Bunlar arasında Plevne savunması önemli bir yer tuttu. Plevne savunması diye tek bir savaş bilinse de aslında aynı yerde yapılan üç muharebe söz konusu. Birinci ve ikinci muharebelerde Ruslar on bir bin, Osmanlı üç bin kayıp verdi. Bunun üzerine Padişah ikinci Abdülhamit, Osman Paşa'ya çeşitli hediyeler gönderdi ve gazilik unvanı verdi. Osman Paşa'nın destanlaşan savunması bu üçüncü muharebedeydi. Rusların kaleyi kuşatacağı ve hareket kabiliyetinin kalmayacağı Yıldız Sarayı'na rapor edilse de ikinci Abdülhamit kaleden çıkılmaması emrini verdi. Osman Paşa yüz kırk beş gün boyunca kendisinden çok kalabalık Rus ordusuna karşı büyük bir savunma yaptı. Bu sırada Rus ve Rumen birliklerinin ortaklaşa yaptığı üç taarruzu başarıyla püskürttü. Ancak merkezden gönderileceği söylenen gıda ve mühimmat bir türlü ulaştırılamadı. Merkezden yardım alamayan Osman Paşa sonunda yarma huruç harekatına kalkıştı. Çok güçlü kuşatma hattını yaramadı ve yaralandı. Sonuçta birlikleriyle teslim olmak zorunda kaldı. Grand Dük Nikola kumandasındaki Rus ordularının önünde bir engel kalmamıştı. Böylelikle Balkanların haritası bir daha eskisine dönmemek üzere değişmeye başladı. Bölgede iki bağımsız, iki de özerk devlet kuruldu. Ruslar da bu tarihten itibaren kendini Balkanların hamisi olarak gördü. Rus orduları on ay on iki gün sonunda İstanbul'un giriş kapısı Yeşilköy'e dayandı. Ruslar Edirne'yi geçtikten sonra başkent İstanbul'un boşaltılması gündeme geldi. Ancak her şey o kadar hızlı gelişti ki hiçbir adım atılamadı. Ruslarla önce otuz bir Ocak bin sekiz yüz yetmiş sekizde Edirne'de mütareke imzalandı.
Rus güçleri İstanbul kapılarına dayanıp Yeşilköy Ayastefanos'a ulaştı. Rus ordularının kumandanı Grand Dük Nikola, Yeşilköy sahilindeki ünlü Villa Neriman'a yerleşti. Rusların Büyük Petro, Osmanlı'nın ise Deli Petro dedikleri Rus çarının sıcak denizlere inme hayali gerçekleşmek üzereydi. İkinci Abdülhamit, Barış Anlaşması'nın bir an önce imzalanmasını istiyordu. Görüşmeleri yürütmek üzere daha önce beşinci Murad'a yakınlığından dolayı İstanbul'dan uzaklaştırdığı önemli diplomat Sadullah Paşa'yı Berlin'den İstanbul'a çağırdı. Hariciye Nazırı Esat Saffet Paşa'nın yanına ikinci murahhas yaptı. Sadullah Paşa Yeşilköy'e kadar gelip burada barış görüşmelerini yürüttü. Ancak girişi yasak olduğu için İstanbul'u görmeden tekrar Avrupa'ya döndü. Viyana elçiliği sırasında da intihar etti. Sadullah Paşa ile uzun yıllar çalışan Dahiliye Nazırı Said Efendi'nin oğlu Mehmet Galip Bey, Sadullah Paşa yahut Mezardan Nida adlı kitapta Sadullah Paşa'nın notlarını bin dokuz yüz dokuzda kitaplaştırdı. Sadullah Paşa'nın aktardığına göre padişah Rusların ani bir harekatla İstanbul'u işgal edeceğinden çekiniyor ve bir an önce barış anlaşmasının imzalanmasını istiyordu. Anlaşma şartlarının çok ağır olmasına rağmen imzalanma yoluna gidilmesinin bir başka sebebi daha vardı. Bu karara varılmasında merkeze çekilen Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın gizlice gönderdiği haberin de etkisi vardı. Bu hattaki askerlerin elinde bulunan silahlara mermileri uymaz. Yanlışlıkla başka cepheye gönderilecek mermiler bunlara verilmiş. Hiçbirisinin tek bir kurşun atma imkanı bulunmuyor. Aman bir hata yapılıp savaşa devam kararı verilmesin. Sonuç felaket olur. Saffet Paşa bu bilgileri ağlayarak anlatır. Rus orduları komutanı Grand Dük Nikola birkaç gün oyalanmaya çalışıldıktan sonra çok ağır şartlar öngören bu anlaşma üç Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde imzalandı. Rus tarafına Kont Nikolai Ignatiev, General Alexander Nelidov'la, Türk tarafında ise Sadullah Paşa ve Saffet Mehmet Paşa imza attı. Ancak Sadullah Paşa hatıratında Rusların Ayastefanos'taki Osmanlı heyetinin Yıldız Sarayı'yla telgraf yazışmalarının şifrelerini kırdığını ve bütün bilgileri elde ettiklerini anlatıyor. Telgraf hatlarını ele geçiren Ruslar böylelikle bütün gizli yazışmaların hepsine ulaşıyorlar. Benzeri bir olay daha sonra Lozan görüşmeleri sırasında yaşanacaktı. Ayastefanos Anlaşması ağır hükümler öngörüyordu. bir. Bosna Hersek iç işlerinde tamamen bağımsız olacak. iki. Romanya, Sırbistan ve Karabağ'ın sınırları genişletilecek ve tam bağımsızlık verilecek. üç. Batı'da büyük bir Bulgaristan prensliği kurulacak ve bu krallığın sınırları Trakya'dan Arnavutluğa, Tuna'dan Ege'ye kadar varacak. Bulgaristan asilleri tarafından yeni Bulgar Anayasası hazırlanacak.
dört. Osmanlı Devleti savaş tazminatı olarak Rusya'ya üç yüz milyon ruble, iki yüz kırk beş milyon Osmanlı altını ödeyecek. Ardahan, Artvin, Kars, Doğu Beyazıt, Eleşkirt ve Batum tazminat bedeli olarak Rusya'ya bırakılacak. beş. Teselya Yunanistan'a teslim edilecek. altı. Boğazlar savaş ve barış zamanında tüm gemilere açık olacak. yedi. Ermenistan ve Girit'te ıslahatlar yapılacak. Anlaşmaya Batılılar karşı çıktı. Rusların Balkanların hakimi konumuna gelmesi Batılı ülkeleri telaşlandırdı. Önce İngiltere harekete geçti. Bu anlaşma şartlarının hafifletilmesi ve nelerin yapılması gerekenleri Osmanlı tarafına iletti. Bunun üzerine dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere ile Kıbrıs Anlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Kıbrıs'ın yönetimi emanet olarak İngiltere'ye bırakılacak, bunun karşılığında Berlin Konferansı toplanarak Ruslara geri adım attırılacaktı. bin beş yüz yetmiş birde ikinci Selim döneminde alınan Kıbrıs adası üç yüz altı yıl sonra fiilen Osmanlı'nın elinden çıkmış oldu. Berlin Anlaşması adıyla yeni bir anlaşma imzalandı. Not: Aslında bugün Ayastefanos Rus anıtını anlatacaktım. Ancak anıtın hangi şartlar altında dikildiğini anlatmam gerektiğini düşündüm. Yeşilköy'e Ayastefanos Rus anıtının dikilmesini ve sonra yıkılması konusunu bir sonraki yazıda devam edeceğim, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.